Ay artık geveze Merkür ve şans şişkosu Jüpiter ile dip dibe. Yeni sarsıntılar zaferler için ideal olabilir. Mesela Split haritasında belalar seni bekliyor olabilir. İnsanlar sizin kameranızı arıyor olabilir. Traplerin yıkılması sizi hayrete düşürebilir. Ne oldu hayret diyebilirsiniz. Ama size trap çok. Yenisini koyarsınız. Aman da aman, benim tatlı bıçaklarımın sağ kliği tek atmıyormuş. Oynayın oyununuzu, kafaya odaklanın. İşin gerçeği oynadığınız oyunda zafer almak. Asla pes etme. Bu hafta kendinizi, özellikle hem taretlerinizi hem de bombalarınızın eskimiş olduğunu düşünebilirsiniz. Sarılın onlara, sevin onları. Bugünlerde onlara ihtiyacınız olacak. Durun durun, Omen'i bırakmayın. Ortalığı nerf yedi diye kızıştırmayın, sakin. Daha onunla yapacağınız çok işiniz var. Phoenix, sen de az değilsin ama. Bugünlerde bir yandan flash atmak için dolaşırken bir yandan da alev perdeyle saklanmak. Var sende bir şeyler ama çaktırmıyorsun. Yakında çıkar. Sizin iyicil robot her ne kadar Sova ve Phoenix'e çapkın göz kırpsa da biraz asabi. Siz hiç takılmayın bu robota. Varsa bombanız, yoksa da ultinizi atın. Hayırdır Reynalar? Sömüremediğiniz canlar var gibi. Yoksa aranıza duvar mı girdi? Merak etmeyin, siz bir şekilde yaşarsınız. Duvar, buz parçası ve hileniz olsun. Olsun da gerginlik olup tartışmaya dönmesin. Zaferlerle ilgili sorununuz olabilir. Bir bakın sağınıza solunuza. Evet, E skill'i denilen o kuşu Sage'lere attınız ama Sage sizin can eviniz. Bu hafta can sıkıntısı çektiğinizde o size yardım edecek. Bu hafta kendinize zaman ayırabilirseniz ne iyi olur. Biraz okları öğrenmek, drone'u yönetebilmek için sıkıntıya girmiş gibi gözüküyorsunuz. O nedenle çalışın, ne olursa olsun çalışın. Çok belli, artık çok kullanışlısınız. Keşke yapabileceğiniz daha çok skilliniz olsa da yapsanız. Ama yine de dikkat edin, rehavete kapılmayın. Attığınız zehirleri tam yerine tutturamamış ya da perdenizi düzgün açamıyor olabilirsiniz. Bunlar için biraz çalışıp daha iyi olabilirsiniz. Site'lara girerken yalnız hareket etme isteğiniz her zaman kabul görmeyecektir. Paylaşmayı ve ultinizi düzgün kullanmayı öğrenmelisiniz.